Bir varmış, bir yokmuş, okulun geniş bahçesinde çocuklar her teneffüste oyunlar oynamış. Ama en çok sevdikleri oyun futbolmuş. Bir gün Ayşe öğretmen bahçeye çıkıp gülümseyerek, "Bugün özel bir maç yapalım. İki takım kurun, bakalım hangi takım daha iyi işbirliği yapacak," demiş. Çocuklar sevinçle takımlara ayrılmış. Elif ve Can aynı takımda olmak istemişler. Takımlar hazır olduğunda maç başlamış. Çocuklar topun peşinden koşarken kahkahalar gökyüzüne yükselmiş. İlk dakikalarda Elif biraz çekingen kalmış. Ya hata yaparsam diye düşünmüş. Ama Can yanına gelip, "Elif, önemli olan gol atmak değil, birlikte oynamak. Hadi sen de dene," demiş. Bunun üzerine Elif cesaretini toplamış. Top ayağına geldiğinde kalbine bir sıcaklık dolmuş. Arkadaşlarının "Hadi Elif" diye bağırdığını duyunca hızlıca topu sürüp pas vermiş, takımı alkışlamış. Maç ilerledikçe çocuklar sadece kazanmayı değil, yardımlaşmayı da öğrenmiş, birisi düşünce diğeri elinden tutup kaldırmış. Her pas, her gülüş dostluğun bir işareti olmuş. Son dakikada top Elif'in önüne gelmiş. Tüm arkadaşları ona güvenle bakmış. Elif pas vermiş, top filelere gitmiş. Tüm takım sevinç çığlıkları atmış. Ama en önemlisi kazanan takım değil, birlikte oynamın mutluluğuymuş. Maç bitince Ayşe öğretmen çocukları toplayıp şöyle demiş: "Bugün gördüm ki asıl kazanan dostluk oldu. Hepiniz harika bir takım ruhu gösterdiniz." Elif o gün anlamış ki futbol ya da oyun sadece eğlenmek değil, aynı zamanda paylaşmak, destek olmak ve birlikte gülmekmiş.